Merhaba arkadaşlar. Bugün T Y T'nin ve dokuzuncu sınıfın ilk konusu olan Yaşam Bilimi Biyoloji ünitesini işleyeceğiz. Bu ünite kapsamında canlıların ortak özelliklerini ve canlıların yapısında bulunan organik, inorganik bileşenleri öğreneceğiz. Şimdi canlı dediğimiz zaman etrafınızda gördüğünüz ağaç, hayvanlar, bu varlıkları cansız nesnelerden ayırt edebilmek için bir takım ortak özellikler var. Bu ortak özellikleri bu dersimizde işleyeceğiz. Ama burada bir parantez açıp güncel bir konuya değinmek istiyorum. Virüsler. Biliyorsunuz şu anda tüm dünya kovid on dokuz virüsü ile mücadele halinde. Virüsler canlı kategorisinde de yer almaz, cansız kategorisinde de yer almayan özel yapılardır. Çünkü virüsler bazı özellikleriyle canlılara benzer, evet, ama tam olarak bütün canlılara ortak özelliklerini göstermezler deyip parantezi kapatıyoruz. Şimdi ilk canlıların ortak özelliği hücresel yapı. Hücresel yapı ne demektir? Etrafınızda gördüğünüz bütün canlılar, yerdeki bakteri, bitki, bir hayvan, bütün canlılar hücre ya da hücre gruplarından meydana gelir. Yani hücre canlının en küçük yapı taşıdır. Şimdi burada biz hücreyi iki farklı şekilde inceleyeceğiz. Ama ikiye ayırmayacağız. İki farklı şekilde inceleyeceğiz. Birincisi hücrenin sayısına göre, ikincisi de hücrenin yapısına göre. Hücrenin sayısına göre ne demek? Bir hücreli canlılar ve çok hücreli canlılar. Mesela bakteri, mesela amip, öglena, paramesyum gibi canlılar bir hücreli canlılar kategorisindedir. İnsan, bitki ise çok hücreli canlılar kategorisindedir. Bu hücre sayısına göre olan ayrım. Bir de şu şekilde ayırıyoruz. Prokaryot ve ökaryot canlılar. Prokaryot canlılar çekirdeği olmayan, zarla çevrili organeli olmayan canlılardır. Ökaryot canlılarda ise bir çekirdek ve zarla çevrili organel vardır. Prokaryotlarda ise çekirdek yoktur. Şimdi burada on ikinci sınıfların hala karıştırdığı bir nokta var. Burada biz hücreyi ikiye ayırmadık arkadaşlar. Hücreyi iki farklı şekilde sınıflandırdık ama ikiye ayırmadık. Hücrenin sayısına göre ikiye ayırdık. Hücrenin sayısına göre ikiye ayırdık. Hücrenin yapısına göre ikiye ayırdık. Yani hücreyi iki, iki farklı şekilde sınıflandırdık. Yani şunu söylemedik. Bir hücreli canlıların hepsi prokaryottur, çok hücreli canlıların hepsi ökaryottur diye bir şey söylemedik. Çünkü bir canlı bir hücreli olup, mesela amip, öglena, paramesyum, ökaryot grubunda yer alabilir.
Bir canlı bir hücreli olup prokaryot grubunda da yer alabilir. Yani bu ikisi birbirinden farklı iki kategoridir diyoruz. Hemen bir soru çözelim bununla ilgili. Canlılar dünyasında aşağıdaki canlı gruplarından hangisi bulunmaz? Ökaryot bir hücreli. Bu da örnek olarak amip öglena paramecium'u verebiliriz. Ökaryot çok hücreli. Bunu örnek olarak insanı verebiliriz. Bizler ökaryot ve çok hücreli canlılarız. Prokaryot bir hücreli. Buna örnek olarak bakteriyi verebiliriz. Prokaryot çok hücreli, böyle bir canlı yoktur. Prokaryot canlıların hepsi bir hücrelidir. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Şimdi şu etkinliği yapalım beraber. Etkinlikte yukarıda verilen canlıları gruplara göre yerleştireceğiz. Bir hücreli ve prokaryot olan bir canlı arıyorum. Bir hücreli ve prokaryot. Prokaryotların hepsi bir hücrelidir. Onda sıkıntımız yok ama ökaryotların bir hücreli de çok hücreli de olanları vardır. Prokaryot bir hücreli canlımıza örnek olarak hangisini verebiliriz? Bakteriyi ya da arkeyi örnek olarak verebiliriz. Yukarıda bakteri olduğu için bakteriyi alıyoruz. Prokaryot çok hücreli böyle bir canlı yoktur arkadaşlar. Bir hücreli ökaryot, amip öglena paramecium bu grup içerisinde yer alıyor. Öglena'yı veriyoruz. Çok hücreli ve ökaryot, çok hücreli ökaryota da yukarıdaki örneklerden fasulye ve arıyı verebiliriz. Geçtim bir diğer canlıların ortak özelliği olan beslenme. Şimdi canlılar enerji ihtiyaçlarını karşılamak için besine ihtiyaç duyarlar. Bu canlılar besinini bazıları kendileri üretirken bazıları hazır olarak dışarıdan alabilir. Besinini kendi üreten canlılara biz ototrof canlı diyeceğiz. Ototrof canlı diyeceğiz. Besinini kendi üretemeyip dışarıdan hazır olan canlılara ise heterotrof canlı diyeceğiz. Mesela bir bitki. Bitki üretici bir canlıdır. Neden? Çünkü bitki doğada karbondioksit ve suyu kullanıp besin ve oksijen üretir ve döngüye, atmosferdeki oksijen döngüsüne bu şekilde katılır. Doğadaki karbondioksidi ve suyu kullanarak besin üretir ve oksijen üretir. Dolayısıyla bitki bir ototrof canlıdır. Ama her canlı bunu yapamaz. Besinini dışarıdan hazır olarak alan canlılar ise tüketici canlılar ya da diğer adıyla heterotrof canlılar örnek olarak verilebilir.
Bazı canlılar besin üretirken güneş enerjisini kullanır. Bazı canlılar da topraktaki kimyasal enerjiyi kullanabilir. Yani fotosentez ya da kemosentez yapan, besin bu şekilde üreten, fotosentezde güneş enerjisini kullanan, kemosentezde kimyasal enerjiyi kullanan canlılar ototrof grubunda yer alan canlılardır. Bir sonraki canlıların ortak özelliği boşaltım. Boşaltım biliyorsunuz canlı vücudu işleyen bir mekanizma aslında, bir metabolizma, yapım, yıkım olayları sürekli döngü halinde. Dolayısıyla bu işleyen mekanizmada kullanacağımız ürünler var ve kullanmayacağımız, vücudumuzun artık metabolizma atığı oluşan ürünler var. Bu metabolizma atıklarını vücuttan dışarı uzaklaştırmaya biz boşaltım adını veriyoruz. Boşaltımı bütün canlılar yine gerçekleştirir. Mesela bir bitki yaprak dökerek, terleyerek, damlama yöntemiyle boşaltımı gerçekleştirirken bir hayvan nefes vermeyle, terlemeyle, idrar ile boşaltımı gerçekleştirebilir. Ya da bir hücreli canlılar da boşaltım gerçekleştirir. Bu canlılar da difüzyon ya da kontraktil koful denen özel bir organel ile boşaltımlarını gerçekleştirebilirler. Şimdi bu soruya beraber bakalım. Canlılar yukarıdaki özelliklerden hangilerine ortak sahiptir? Yani canlıların ortak özelliklerini soruyor aslında. Bir, ihtiyaç duyduğu organik besinleri inorganik maddelerden üretme. Bakın, besini her canlı kendi üretmez. Bu beslenmenin tanımı aslında ama bu ototrof olan canlılar için. Yani her canlı ototrof mudur? Hayır, her canlı ototrof değildir. Her canlı kendi besinini kendi üretmez çünkü. Yaşamsal faaliyetler için gerekli enerji oksijenli solunum ile üretme. Solunum işlemedik henüz ama yine canlıların ortak özelliği ama her canlı oksijeni kullanmak zorunda değildir. O yüzden bir de iki de gitti. Metabolizma sırasında oluşan atıkları vücuttan uzaklaştırma, bu boşaltımın tanımıdır. Ve boşaltım tüm canlılarda ortaktır. O yüzden cevabımız Bursa. Bir sonraki canlıların ortak özelliği hareket. Canlılar etrafındaki uyaranlardan kaçma ya da etrafındaki uyaranlara tepki göstermek için hareket ederler. Ama her canlı gözle görülür bir şekilde aktif yer değiştirmez ya da aktif hareket etmez. Bazı canlılar, mesela kökü olan bitki ve mantar, yönelim hareketi yaparken bazı canlılar koşma, zıplama, sıçrama hareketleri yaparlar. Bir hücreli canlılar ise bazı özel yapılarıyla hareket ederler. Ama sonuç olarak bütün canlılar hareket eder. Mesela örneklere baktığımızda böcekçil bitki Böcekçil bitki normalde iki yaprağı açık olan bir bitki. Oraya bir hayvan, bir sinek konduğu zaman yapraklarını kapatıp oradaki sineği sindirir ve bu bir harekettir. Bitki için bir harekettir. Ya da güne bakan bitkileri güneşin yönüne doğru e, bir hareket ederler ama bu aktif bir hareket değildir. Pasif bir harekettir. Sadece bir yönelimdir. Ama onun dışında çoğu hayvan işte uçarak, zıplaya, zıplayarak, koşarak hareket eder. Bunun dışında, bunun dışında amip, öglena ve paramesyum diyebildiğimiz canlılar da hareket ederler. Bu canlılar bir hücrelidir arkadaşlar. Bu canlılar zaten bir hücreli olup ökaryot grubunda yer alan istisnai bir gruptur bu canlılar. Amip, amipsi hareketler ile hareket eder. Yani amipin şeklini hatırlıyorsunuzdur. Şu şekilde bir yapısı var. Bu e, şu kıvrımlarını hareket ettirerek hareket ederler. Yani gözle görülür bir hareket olmayabilir. Amipsi hareketler ile hareket ede- edebilirler. Öglena kamçısıyla hareket eder. Paramesyum ise silleriyle hareket eder. Yani bu canlılar da kendine ait özel yapı ve organ, organeller ile hareket ederler. Bir sonraki canlıların ortak özelliği uyarılara tepki. Canlı etrafındaki değişenlere karşı ya da etrafındaki uyaranlara karşı bir cevap verir. Bu cevap e, bir tepkidir. E, bütün canlılar, canlıların ortak özellikleri e, kapsamında etrafındaki uyaranlara karşı bir tepki gösterirler. Bu onların verdiği bir cevaptır. Mesela insanların terlemesi ve terlediğinde bir su içmesi uyarana karşı bir tepkidir. Ya da bir e, kedinin üzerine doğru gittiğinizde kedinin kaçması bir tepkidir. Bir diğer canlıların ortak özelliği metabolizma. Şimdi metabolizma canlı vücudundaki yapım ve yıkım olaylarının bütünüdür metabolizma. Yapım ve yıkım olayları. Şimdi canlı vücudunda birçok şey sentezlenir. Nişasta sentezlenir, protein sentezlenir, enzim sentezlenir, hormon sentezlenir. Yani sentez bir yapım reaksiyonudur. Aynı zamanda canlı vücudunda birçok şey de yıkılır. Yani işte e, organel, yıpranmış organeller parçalanabilir ya da protein parçalanabilir, polisakkarit parçalanabilir. Bunlar da yıkım reaksiyonudur. Bir canlının vücudunda bu döngü sürekli sürekli devam ettiği için bu işleyen çarka biz metabolizma diyeceğiz. Metabolizma sizin vücudunuzdaki yapım ve yıkım olaylarının bütünüdür aslında. Biz yapım olaylarına Yapım olaylarına anabolizma, yıkım olaylarına da katabolizma diyeceğiz diğer isimleriyle. Dolayısıyla metabolizma, anabolizma artı katabolizma faaliyetlerinin bütünüdür metabolizma. Şimdi burada sorularda şöyle bir bilgi yoklanıyor. Mesela bir canlıda, insan ya da bitki fark etmez, bir canlıda eğer anabolizma olayları, yani yapım olayları daha fazla, katabolizma olayları daha azsa, yani anabolizma katabolizmadan büyükse, fazlaysa hemen aklınıza şunlar gelecek. Demek ki bu canlının vücudunda sentez reaksiyonları, yapım reaksiyonları daha fazla. Demek ki bu canlı genç bir canlı ve büyümekte olan bir canlıdır. Büyümekte olan bir canlının yapım reaksiyonları daha fazladır çünkü yıkım reaksiyonlarına göre. Eğer ki katabolizma reaksiyonları anabolizma reaksiyonlarından daha fazlaysa, yani tam tersi, yıkım reaksiyonları canlı vücudunda daha çok, yapım reaksiyonları ona göre daha az ise bu canlı için yaşlanma döneminde ya da bu canlı için vücudunda çok fazla bir şey yapılmıyor yorumunu yapabiliriz. Ya da anabolizma ve katabolizma reaksiyonları eşitse, anabolizma ve katabolizma reaksiyonları hemen hemen eşit ise bu canlı vücudunda yapım reaksiyonları ya da sentez reaksiyonlarıyla yıkım reaksiyonları birebir geliyor demektir. Bu canlı içinde yetişkinlik döneminde ya da ergenlik döneminde, erinlik döneminde diyebiliriz. Bu üç yorumu sorularda yapmamız gerekiyor. Şimdi şu soruya beraber bakalım. Bu soruda yukarıda meydana gelen bir takım olaylar vermiş ve bu olayların anabolizma mı, katabolizma mı olduğunu aşağıda sınıflandırın demiş. Hemen anabolizma ile katabolizmanın Türkçelerini hatırlıyorum. Anabolizma yapım reaksiyonu, katabolizma ise bir yıkım reaksiyonu. Hatırladık. Yapım reaksiyonları neler olabilir? Fotosentez, protein sentezi, enzim sentezi, yani sentez reaksiyonları yapım reaksiyonlarıdır. Bakıyorum yukarıda. Fotosentez. Ne yapıyorum? Besin üretiyorum fotosentezde. Bir yapım reaksiyonu. Protein sentezi. Ne yapıyorum? Protein üretiyorum. Bir yapım sentezi, bir anabolizma reaksiyonu. Dolayısıyla iki ve üç anabolizma reaksiyonu olacak. Diğerlerine bakıyorum. Solunum. Solunum, e, organik moleküllerin parçalanması demektir. Bu bir yıkım reaksiyonu doğal olarak. Kimyasal sindirim ise besinlerin parçalanması demektir. Bu da bir e, yıkım reaksiyonu. O yüzden bir ile dörtte yıkım reaksiyonu cevabımız D şıkkı olacak.
Şimdi yukarıda e, aktif olarak hareket eden canlılar vermiş. Hangisi aktif olarak hareket edemez diyor. Hemen bitkiyi görüyorum. Kökü olan canlılar, mantar, bitki gibi canlılar aktif olarak hareket edemez. Yani gözle görülür bir yer değiştirme yapamaz bu canlılar. Ama kurbağa aktif olarak hareket eder, amip, amipsi hareketlerle aktif hareket eder, paramesyum silleriyle aktif ed- hareket eder, e, bakteri yine e, kaçınma hareketiyle aktif hareket eder ama bitki aktif. Bir diğer canlıların ortak özelliği homeostazi. Yani homeostazinin Türkçe karşılığı iç dengedir. İç denge. Şimdi arkadaşlar, bütün canlılar içerisinde, hücrenin içerisinde bir denge içinde yaşarlar. Ne demektir bu? Mesela insandan örnek verelim. Çok sıcak bir yere gittiğimiz zaman vücut ısımız bizim normalde otuz altı otuz yedi derece aralığında. Çok sıcak bir yere gittiğimiz zaman önce terlemeye başlarız. Sonra kan akışımız hızlandığı için kızarmaya başlarız. Su içmek isteriz. Hücrelerimizde bir kuruluk oluşur. Yani aslında vücut size şunu söylüyor. Benim dengem bozuldu, homeostazim bozuldu. Beni tekrar eski vücut sıcaklığıma geri getir demek istiyor aslında vücut sıcak size. Ya da çok soğuk bir ortama gittiğimiz zaman soğuk ortamda üşürüz, vücut ısımız düşer, sonra titremeye başlarız, sonra kan akışımız yavaşlar ve artık pembe olan deri rengimiz giderek beyazlaşmaya, hatta morarmaya başlar. Yani aslında vücut size şunu söylemek istiyor. Benim yine dengem bozuldu. Beni tekrar eski halime, eski vücut sıcaklığıma geri getir. Yani homeostazi canlının içindeki bir iç dengedir. İnsan bu dengeyi sistemleriyle kurar. Ama bazı canlılar bir hücrelidir. O hücrenin içerisindeki organeller ile bu dengeyi kurar. Ama bütün canlılar homeostazisini korumak için çaba sarf ederler ve içerisinde bir denge oluşturmaya çalışırlar. Bu canlının ortak özelliğini biz iç denge diyoruz. Mesela insanda şunu da örnek olarak verebiliriz. Acıktığımız zaman kan şekerimizin düşmesi ve bir şeyler yediğimiz zaman kan şekerimizin tekrar eski haline dönmesi bir iç denge örneğidir, bir homeostazi örneğidir diyebiliriz. Canlıların bir diğer ortak özelliği olan adaptasyon, yani uyuma geçtik arkadaşlar. Adaptasyon, Canlıların yaşadığı çevreye karşı gösterdiği kalıtsal uyumdur. Yani canlı yaşadığı ortama uyum sağlamazsa canlı bu doğadan çok çabuk elenebilir, çok çabuk yok olabilir. O yüzden yaşadığı ortama adapte olarak, uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını arttırır. Mesela çölde yaşayan bir canlı. Çölde yaşayan canlılarda su bir sıkıntıdır. Dolayısıyla çölde yaşayan canlılar suyu depolamaları çölde yaşayan canlılar için bir adaptasyon örneğidir. Ya da çölde yaşayan bir kaktüs bitkisi. Bitkiler biliyorsunuz fotosentez gerçekleştirir. Çöldeki sıcaklık, güneş ışığıyla çok fazla fotosentez gerçekleştirmek demek çok fazla da su harcamak demektir. O yüzden çöldeki kaktüsler yapraklarını iğne şeklinde adapte ederek, uyum sağlayarak çölde yaşamaya uyum sağlamışlardır ki su kaybını azaltmaları için. Bu olaya biz adaptasyon ya da diğer adıyla uyum diyoruz. Geldik bir diğer canlıların ortak özelliği olan organizasyona. Organizasyon biliyorsunuz düzenleme demek zaten. Yani canlının vücudundaki yapıların düzenlenişidir organizasyon. Herkes canlının en küçük yapı biriminin hücre olduğunu biliyor. En küçük yapı birimimiz hücre. Ama hücre nelerden oluşuyor? Hücrenin içine bir girip baktığımızda aslında biz organellerin olduğunu görmüyor muyuz? Görüyoruz. Hücreden bir küçüğü organel. Organeller nelerden oluşuyor? Moleküllerden oluşuyor. Moleküller ise atomlardan oluşuyor. Yani maddenin en küçük yapı birimi nedir? Maddenin en küçük yapı birimi atomdur. Şimdi şurada bir düzenleniş, bir sıralama var o zaman. Maddenin en küçük yapı birimi atom. Atomlar bir araya gelerek molekülleri oluşturuyorlar. Moleküller bir araya gelerek organelleri oluşturuyorlar. Ki organeli e, hemen hatırlayalım. Endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, mitokondri bunların hepsi organeldir. Organeller de bir araya gelerek canlının en küçük yapı birimi olan hücreyi oluşturuyorlar. Peki organizasyonumuz devam edecek olursa hücre aynı görevi yapmak üzere özelleşmiş hücreler bir araya gelerek neyi oluşturur? Dokuyu. Aynı görevi yapmak üzere özelleşmiş dokular bir araya gelerek neyi oluşturur? Organı. Benzer organlar bir araya gelerek sistemi, sistemde organizmayı yani canlıyı oluşturur arkadaşlar.
Ne demek istiyoruz? Burada, şurada görmüş olduğunuz bir sıralama, küçükten büyüğe bir sıralama var. Yani aslında burada bir düzenlenme, bir organizasyon var. Yani biz canlıları organizasyon ile küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe bir düzenleniş biçimi halinde görüyoruz. Ve şuna örnek olarak, şu sıralamaya örnek olarak en basitinden insanı ele alalım. İnsan bir organizmadır, bir canlıdır. İnsan boşaltım sistemi, solunum sistemi, dolaşım sistemi, bir sürü sistemden meydana gelir. Mesela sindirim sistemini ele alabiliriz. Sindirim sistemine girdiğimiz zaman sindirim sisteminin organları var. Mide, bağırsak gibi organlar. Mideyi ele alalım. Mide dokudan oluşur, kasılıp gevşeyebilen bir organdır mide. Kas dokuyu örnek olarak alabiliriz. O da kas hücrelerinden meydana gelir. Hücrelerde organellerden, onlar da moleküllerden, o da atomlardan meydana gelir. İşte bu düzenlenişe, canlı vücudundaki bu düzenlenmeye organizasyon denir. Burada bir e, bilgi vermek istiyorum. Organizasyon bütün canlılarda sistem düzeyinde değildir. Bütün canlılarda sistemler, organlar oluşmak zorunda değil. Mesela bir hücreli canlılara örnek vermiştik. Bakteri, arke gibi. Bir hücreli canlılarda organizasyon hücre düzeyinde kalır ve hücre düzeyine kadardır diyebiliriz. Burada da bir bitkideki organizasyonu görebiliyoruz. Mesela bitkinin yaprağını ele aldığımız zaman, yaprağı büyütüp, mikroskopla büyütüp incelediğimiz zaman, yaprağın içindeki yaprak hücresini gördüğümüz zaman ve yaprak hücresinin de içine girdiğimiz zaman, organellere baktığımız zaman burada bir organizasyon, bir sıralama, bir düzenleniş görebiliyoruz. Canlıların bir diğer ortak özelliği üreme. Üreme için şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Üreme testlerde şu şekilde geliyor. Canlılık için şart olmayan, yani üreme olmadan canlı yaşayamaz, böyle bir şey yok. Canlılık için olmazsa olmaz olmayan ama canlıların ortak özelliği olan bir özelliktir. Şunu demek istiyoruz. Bir canlı üreyemiyorsa, kısır bir canlı düşünün. Kısır bir canlı solunum yapmıyor, kısır bir canlı beslenmiyor, hücresel yapıdan oluşmuyor diye bir şey söylemiyoruz. O bir canlı. Sadece neslini devam ettiremeyen bir canlıdır. O yüzden üreme canlının olmazsa olmazı değil ama canlıların ortak özelliği. Çünkü aynı türden olan canlılar Çiftleştiklerinde verimli döller elde edip neslinin devamını sağlar. Üreme canlılarda neslin devamı için önemlidir. Ve üremenin ee, biyolojik tanımı aynı türden gelen, aynı dış görünüşe, aynı yapıya sahip canlıların nesillerini devam ettirmek için e, gösterdiği önemli bir özelliktir üreme. Bütün canlılar üremek zorunda yine dediğimiz gibi değil. İki çeşit üreme vardır. Birincisi eşeyli üreme, İkincisi de eşeysiz üreme. Eşeyli üreme, canlılarda iki atanın olması ve döllenmenin olmasıyla olan üreme şeklimiz. Eşeysiz üremede tek bir ata var, döllenme yok. Dolayısıyla kalıtsal bir çeşitlilikte olmayan bir üreme şeklidir eşeysiz üreme. Bir diğer canlıların ortak özelliği büyüme ve gelişme. İkisini ayrı ayrı da alabiliriz, ikisini bir de alabiliriz, fark etmez. Şimdi büyüme ve gelişme arasında önemli bir fark var. İkisi birbiriyle aynı şeyler değil. Büyüme demek, büyüme, canlı vücudunun hacimce ve kütlece artışıdır. Yani yeni doğan bir bebek dört buçuk kilo ama yirmi yaşına geldiğinde elli beş kilo kilo artışı gözlenmiş. Bu bir büyüme örneğidir. Ya da yeni doğan bir bebek kırk beş santim boy olarak ama yirmi yaşına geldiğinde e, bir buçuk metre olmuş. Bu bir büyüme örneğidir. Bakın, eğer sayısal bir ifadeden söz ediyorsak, kütlece artış, hacimce artış gibi sayısal bir ifadeden söz ediyorsak orada büyüme vardır. Gelişme ise, gelişme dokulardan ya da organlardan ya da hücrelerden beklenen performansı hücrenin göstermesidir, canlının göstermesidir. Ne demek istiyorum? Siz yeni doğan bir bebeğe yürüme işlemini yaptırabilir misiniz? Yaptıramazsınız. Çünkü onun doku ve organları henüz gelişmemiş. Zamanla büyüyerek, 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 büyüyerek artık iki yaşından sonra o çocuktan yürümesini bekliyorsanız o bir gelişme örneğidir. Yani doku ve organlardan, yani organizmadan ya da e, daha genel bir tanımla organizmadan beklenen performansı organizma gösterebilecek kıvama geldiğinde bu olayın adı gelişmedir. Ama sayıca ve kütlece, hacimce, rakamca bir artış varsa bu olay ise gelişmedir. Burada yine testlerde yoklanan bir bilgiyi e, vermek istiyorum. Şimdi dedik ki bazı canlılar bir hücrelidir dedik. Mesela örnek olarak amipi verebiliriz. Amip bir hücreli bir canlıdır. Şimdi arkadaşlar amip Nasıl büyür? Hücre sayısının artması gerekiyor değil mi büyümek için? Ama amip bir hücreli zaten. Amip sitoplazma miktarını genişlettikçe, yani bu amip şu şekilde bir hal aldığında amip büyümüştür. Sitoplazma miktarı arttığında, organel miktarı arttığında amip büyümüştür. Amip ikiye bölündüğünde, yani hücre sayısını arttırdığında amip dolayısıyla üremiş olur. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir hücreli canlılar hücre sayısını arttırdıkça büyümüş olmazlar. Zaten bir hücrelidir onlar. Hücre sayısını arttırdığında üremiş olurlar doğal olarak. Bir hücreli canlılar sitoplazma miktarını, organel miktarını arttırdıklarında, yani hacimce ve kütlece artış olduğunda büyümüş olurlar.